Tarih boyunca yapılmış en korkunç deneyler.
bin dokuz yüz otuz dokuzda Iowa Üniversitesi'ndeki konuşma patologları, kekemeliğin bir çocuğun konuşma kaygısının neden olduğu öğrenilmiş bir davranış olduğunu kanıtlamak için korkunç deneyler yaptı.
Araştırmacılar, öksüz çocuklarla bir araya gelip onlara kekemelik belirtileri gösterdiklerini ve doğru konuşacaklarından emin olmadıkları sürece konuşmamaları gerektiğini söylediler. Deney kekemeliğe neden olmadı fakat normal olan çocukları endişeli, içine kapanık ve sessiz bir hale getirdi. bin sekiz yüz otuzlu yıllara kadar anatomistlerin, bir cesedin üzerinde yasal olarak diseksiyon yapmalarının tek yolu idam edilen katilleri kullanmaktı. O dönemde idam edilen katil sayısı pek fazla olmadığı için birçok anatomist, mezar soyguncularından beden satın almaya ya da soygunu kendileri yapmaya başladı. Pansiyon sahibi William Hare ve arkadaşı William Burke bu girişimcilik faaliyetini değerlendirdi. Bu iki adam, bin sekiz yüz yirmi sekizde on ay içinde on altı kişiyi öldürdü. Daha sonra ölü bedenleri Robert Knox'a yaklaşık on sterlin karşılığında sattı. Robert Knox, ya kendisine getirilen cesetlerin yeni öldüğünü fark etmemişti ya da bunu umursamıyordu. Burke sonunda yakalandı ve suçlarından dolayı asıldı. Daha sonra bu olaylar İngiliz hükümetini diseksiyon üzerindeki kısıtlamaları gevşetmeye teşvik etti. bin dokuz yüz altmışlarda, New York Creedmoor Hastanesi'nden Doktor Loretta Bender, sosyal sorunları olan çocuklar için devrim niteliğinde bir tedavi olduğunu düşündüğü elektroşok terapisine başladı. Bender'in yöntemleri, hassas bir çocukla büyük bir grubun önünde röportaj ve analiz yapmayı ve ardından çocuğun kafasına hafif bir baskı uygulamayı içeriyordu. İddiaya göre, baskı altında hareket eden herhangi bir çocuk şizofreninin erken belirtilerini gösteriyordu. Yanlış anlaşılan bir çocukluğun kurbanı olan Bender'ın, bakımındaki çocuklara karşı sempati duymadığı söylenir. Bender, en küçüğü üç yaşında olan yüzden fazla çocuğa elektroşok tedavisi uyguladı. Amerika Birleşik Devletleri'nin tıp etiğindeki en ünlü hata kırk yıl sürdü. bin dokuz yüz otuz ikide Hastalık Kontrol ve Önleme Merkezlerine göre, A B D Halk Sağlığı Servisi, tedavi edilmemiş frengi, sifilis, hastalığının sağlık üzerindeki etkileri hakkında bir araştırma başlattı. Ne yazık ki, durumdan habersiz olan katılımcılara frengi tedavisi yapılmamıştı. Halbuki katılımcılar buradaki tedavi ile iyileşeceklerine inanıyorlardı. Ancak bu deneyler katılımcıların ölümüyle sonuçlandı.
Araştırmaya katılan dört yüz hasta en ufak bir ilerleme gösteremeden öldü.